Gelin Evi'nin sunucusu Aslıhan Hünel'in en zor günü. Herkesten dua istedi. Gelin Evi'nin sunucusu Aslıhan Hünel'in ağabeyi Saruhan Hünel kalbinden ameliyat alındı. Aslıhan Hünel ağabeyi Saruhan Hünel için dua istedi. Aslı Hünel'in oyuncu ağabeyi Saruhan Hünel bir süredir sağlık sorunları yaşıyordu. Ünlü oyuncu Saruhan Hünel, Sultan Gazi Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyat alındı. Gelin Evi programının da sunucusu olan şarkıcı Aslı Hünel, ağabeyi için takipçilerinden ve sevenlerinden dua istedi. Aslı Hünel ağabeyi Saruhan Hünel ile ilgili açıklamasında, "Canım ağabeyim Saruhan Hünel bir süredir kalp ile ilgili sıkıntı yaşıyordu. Bu sabah kalp ameliyatına alındı. Sevenlerimizden dua isteriz, mutlu oluruz. Yergek dua ile olacaksın Allah'ın izniyle" ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.